Gel. Limon gel. Hadi gel. Pişt. Hadi gel buraya. Montum naylon olduğu için kayıyor. Gel. Elime gel. Elime çık. Marulunu yesinler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi salmadayız. Papağanlarımız yeni üyeler olduğu için biraz korkuyorlar arkadaşlar ama muhabbet kuşlarımızda o korku telaş yok çünkü bana alışkınlar bildiğiniz üzere. Ben elimde tutuyorum çünkü yere bırakacağım. Papağanlarımız da tüketsinler, enerjileri yerine gelsin. Çünkü yeşillik önemli arkadaşlar. Meyve sebze önemli. Sadece yemle veya sadece mamayla kuş, papağan, kanarya bakılmaz arkadaşlar. Her şeylerini tamamlamanız gerekiyor.